Hepinize merhabalar arkadaşlar. Üç Kardeşler Ailesi kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle bir beslenme desteği çantasıyla geldim. Bu beslenme desteğini Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili Ekrem İmamoğlu bizim için okulların kapısına kadar getiriyor. Çocuklara da dağıtıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu beslenme desteği paketi için arkadaşlar. Zaten de çantaların üzerinde zor anınızda İ B B yanınızda diye yazıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım bu destek paketinin içinde, beslenme desteği paketinin içinde neler var? Şimdi buna bakacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen ilk olarak <clears throat> gösterelim. Şöyle belediyemize ait Hamidiye suyumuz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuklarımız sağlıcakla suyunu içsinler diye. Ve onun yanında halk sütümüz var sevgili arkadaşlar. Sade halk sütümüz var. Bu halk sütü aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi kayıt olan çocuğu olan, yani bebeği ve çocuğu olan, e, kayıt olan ailelere bir litrelik olarak da evlerine kadar getirip bırakıyor sevgili arkadaşlar. Sütümüzü de bu şekilde bırakalım. Şöyle hemen bakalım. Ee, kuru üzüm ve leblebimiz var yemiş olarak. Yine üzerinde Büyükşehir Belediyesi'nin amblemi çıkıyor. Bu poşeti okulun bahçesinden giren her öğrenciye tek tek veriyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi üzümümüzü de böyle bıraktık bu şekilde. Şöyle bir tane yeşil elmamız var. Tabii kırmızı elma da çıkıyor. Her poşet, her pakette kırmızı yeşil, yani bir tane elmamız var. Şöyle dalında gördüğünüz gibi ezi falan yok, çürü yok. Gayet sağlıklı bir elma çocuklarımız için. Bunu da aynen böyle bu şekilde bıraktık sevgili arkadaşlar. Şimdi sandviçimiz var. Yine Büyükşehir Belediyesi'ne ait. İçinde gördüğünüz gibi, tabii benimki biraz hırpalandı da. E, domatesimiz var, beyaz peynirimiz var, marulumuz var içinde arkadaşlar. Şuradan da çedar peynirimiz gözüküyor. Gayet e, çocuklarımız için sağlıklı ve doyurucu bir sandviçimiz e, var arkadaşlar. Bunu da böyle bırakalım. Bu şekilde e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na e, biz velilere desteklediği için çok teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için de çok sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.